Sevgili izleyicilerimiz, bu haftada Bey Kasrı Konakları bölümünde sizlerle birlikteyiz. Geçen haftada Hüseyin Tütüncü abimle yaptığımız röportajda söylemiştik. İstanbul Beylikdüzü'nde bulunan Bey Kasrı Konaklarından Viyana'da alan bütün iş adamlarını tek tek sizlere tanıtacağız ve memnun olup olmadıklarını soracağız. Adnan Bey, Bey Kasrı Konaklarından siz de aldınız. Ee, çok da memnunsunuz. Nereden aklınıza geldi böyle bir yatırım yapmak?
Ahmet Bey hoş geldiniz. Şu anda Viyana'dayız biliyorsunuz. Viyana'nın en ünlü iş adamlarından Hüseyin Bey bizi bir hafta sonu İstanbul'a davet etti. Biz de tabii güzel bir hafta sonu, güzel bir İstanbul dedik, gittik. Hüseyin Bey İstanbul'un en güzel yerlerinden birinde şu anda inşaat halinde arkamızda bulunan inşaatı yapıyorlar. Tabii biz gittik, gezdik, gördük ve beğendik. Bir de Hüseyin Bey'in bu işin arkasında olduğunu da bildiğimiz için özel bir fiyatta uyguladığı için proje de çok güzel olduğu için siz kendiniz de görüyorsunuz şu anda proje çok büyük bir, bir alan içerisinde ama çok az şekilde yapılmış, çok modern, tamamen bizim istediğimiz şekilde yapılmış.
En önemlisi altışar kattan oluşması. Yani böyle yüksek binalar değil, altı katlı ideal binalar.
Evet, yaklaşık otuz beş bin dönümün üzerine yapılmış. sekiz blok herhalde tahminim.
Bir de bayanlar ve erkekler bütün tesislerde ayrı, en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş.
Bu tesisler İstanbul'da belki şu tesisten bir veya iki tane var. Biz kendimiz gittik gördük. İnşaat halinde olduğu için gittik gördük. Bu yaklaşık dördüncü ayda filandı. Tahminim inşaatında yüzde sekseni veya yüzde doksanı bitmiş şekilde. Ben Hüseyin abi olduğu için bu işe girdik. Çok memnunuz. Bir de Avusturya'daki en ünlü iş adamları şu anda daireleri almış. Bizim blok içerisindeyiz. Hepimiz aynı blok içerisindeyiz. Hepimiz hem Viyana'da beraberiz hem de İstanbul'da beraber olacağız. Biz Hüseyin abinin güvencesi altında aldık. Bundan sonra bütün alacak olan arkadaşlarımız, dostlarımıza da tavsiye de ediyoruz. Şu anda zaten inşaatın yüzde sekseni, yüzde doksanı bitmiş. Hiç korkacak bir şey yok. Diğer inşaat şirketleriyle de hiç karşılaştırmasınlar. Hüseyin Bey'e gelsinler. Hüseyin Bey de zaten bütün broşürleri de var. Tavsiye ediyorum arkadaşlarıma. Zaten Hüseyin Bey İstanbul'a da götürüp getiriyor, gezdiriyor. İnşaatı bizzat kendisi gösteriyor Hüseyin Bey. Ben e, herkese, bütün arkadaşlarıma da hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, sevgili izleyicilerimiz, ben ilk önce Adnan Bey'i çıkarmamdaki amaç, Adnan ve Ramazan Duman kardeşler e, yatırımı yapacağı yeri çok iyi bilir. Nereye yatırım yapacağını, nasıl yatırım yapacağını çok iyi bilir. Sağlam olmasa zaten Adnan ve Ramazan Duman bu işe girmezdi. Gerçekten e, o yüzden ben ilk önce Adnan Bey'i çıkarmak istedim. Her türlü ödeme kolaylığı sevgili izleyicilerimiz. Hüseyin abi geçen hafta söyledi. Bu ayı ödeyemedin, öbür ayı ödeyemedin. Hiç fark etmez kardeşim. Biz Avusturya'dayız, iç içeyiz. üç ay, beş ay ödemeyin fark etmez. beş ay sonra hepsini beraber ödeyin. Banka faizi yok, banka kredisi yok. Siz bizi tanıyorsunuz, biz sizi tanıyor, tanıyoruz diyorlar. Aşağıdaki telefon numarasından daha geniş ayrıntı bilgiyi alabilirsiniz. Adnan Bey'e teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta başka müşterimizle yine biz Beykasrı Konakları'nda sizlerle birlikte olacağız. Birlikteliğimiz devam ediyor.